İş güç sahibi, para kazanan, meslek sahibi olan biri olabilmek için üniversiteye gitmek şart mıdır? Şart mıdır?
Değil.
Değildir. Bu kadar. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Hepinize merhaba. Arda Otuk ben. Bugün Ercan Hocam'la birlikte üniversiteyi konuşacağız. Bugün Türkiye'nin bana soracak olursanız kanayan bir yarasıyla alakalı konuşacağız. Üniversiteyle alakalı konuşacağız. Bu üniversite sıkıntısı, artık bu bir sıkıntı oldu.
Hı hı.
Bununla ilgili birazcık tartışacağız. Üniversite dediğimiz, şimdi tabii ki her zamanki hastalık nereden başlayacağız? Tanıdan başlayacağız. Yani üniversite nedir?
Üniversite nedir?
Üniversite ne olmalıdır? Daha doğrusu artık nedir farklı bir cevap.
Evet. Hı hı.
Ne olmalıdır farklı bir cevap. Üniversite aslında
Aslında nedir ve ne olmalıdırın cevabı aynı da bugün ne durumdadır biraz farklı.
bugün ne durumdadırın cevabı ne olmalıdırdan farklı.
Evet.
Evet, çok güzel söyledin. Aslında bir çok eski deyimle bir ilim irfan yuvası. Lisede sen dersin ki hep hani lisede birey olmayı aslında insanlar öğrenir. Fakat üniversitede de mesleki gelişim ve bununla beraber tabii ki bireysel kültürel gelişim. Çünkü amaç sadece büyük iş bulup çalışmak değildir. Amaç bir birey olarak içinde bulunduğun toplumu, buna ülke diyebilirsin, şehir diyebilirsin, dünya diyebilirsin, ne dersen de bir katkıda bulunacak bir birey olarak devam edebilmek.
Hı hı. Belli bir alanda aslında kendini en üst seviyede yetiştirmek ve bilinen, dünyanın bildiği bilgilerin üzerine yenilerini koyabilmek.
Yenilerini koyabilmek. Çok doğru. Ve bu anlamda da üniversite mezuniyeti eskiden çok şey ifade ediyordu. Şimdi de çok şey ifade ediyor ama şimdi ifade ettikleri çok farklı. Eskiden üniversite denen şey iş bulabilmek için bir adımdı ve üniversite mezunu ayrıcalıktı.
Evet.
Üniversite mezunuymuş.
Çünkü herkes lise mezunu oldu ve lise mezunu olmak işe tercih edilmek için yeterli olmamaya başladı.
Hmm. Evet, üniversite mezuniyeti artık gerekli var.
Üniversite mezunu olanlara iş verilmeye, onların kadroları dolduktan sonra kalan boşluklar liselilerle doldurulmaya başlandı. E, her liseli iş bulamaz hale geldi. Ama her üniversiteli iş buluyordu. Çünkü örnek olsun on üniversite mezunu varken yirmi iş vardı ortada.
Hı hı hı. Evet.
Bugün ama hala yirmi iş var belki ama yüz üniversite mezunu var. O zaman üniversite mezunu olmak işe tercih edilmek için yeterli olmaktan çıktı.
Evet. Çünkü evet. Yani e, üniversite eğitimini bitirmiş olan bir insan bunu nasıl ispatlıyordu? Diplomasıyla.
İş gitgide üniversite eğitiminin ağırlık merkezinden diploma alan artık üniversite mezunudur. Bu olgunluğa eriştirmiş, erişmiştir kısa yoluna gitti.
Her şeyin içinin boşaldığı gibi üniversite mezuniyetini, evet.
Ve bu da kapital sistem ne yaptı? Bunu paraya çevirmeye başladı ve üniversite artık bir sektör olmaya başladı.
Hı hı.
Olmaması gerekirken ve dolayısıyla da karşımıza resmen diploma satan diyeyim üniversiteler. Bunlar bilindik üniversitelerden bahsediyorum. Tabii ki isim vermeyeceğiz ama sonuç itibariyle bilinen üniversiteler bile var bunun içerisinde.
Hı hı.
Genel olarak bir kurs gibi çalışan, sonunda kurs gibi bile mi çalışmıyor?
Gibi bile çalışmıyor abi. Çünkü kursa gittiğinde bir eğitim veriyorlar. Yani üniversiteye gittiğinde e, not veriyorlar, diploma veriyorlar.
Yani
Sen de para veriyorsun karşılığında.
peki bu işte özel tabii daha ziyade. Devlet üniversiteleri yine belli bir yere kadar eski alışkanlıklarına devam ettiriyorlar.
Tabii. E, belli bir yere kadar seni geçirmiyor. Öğrenci sayısı çoğalınca kapasite doldu. Yenilerini almamız lazım. Bu sene yüzde yirmisini mezun edelim. E, finallerde kolay soralım. Devlette de öyle yani. Sadece para ilişkisi yok işin içerisinde ama e,
Ya birkaç tane belki bir elin parmakları kadar sayılabilecek üniversite dışında eğitimle şey yapacağımız ha.
tabii canım ya, Türkiye'de on tane üniversite ya var ya yoktur zaten. Diğerleri e, bina, git gel, oyalanma merkezi.
Peki şunu konuşmak lazım o zaman. Gençlerin en büyük e, ideali üniversite kazanmak. Yani şöyle bir aslında matematik var ortada.
Neden?
İşte ona geleceğim. Yani bir sınav var değil mi? Neden bir sınav var? Çok mantıklı bir nedeni var. Çünkü kontenjan belli, talep belli.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu filtrelemek için bir sınav. Yani burada durup dururken üniversite sınavı neden var falan çok boş işler bence. Yani belli bir eleme illa olmak zorunda.
Evet.
Çünkü matematik ortada. Herkese yetecek üniversitemiz yok.
Üniversitedeki koltuk sayısından daha fazla üniversite okumak isteyen insan var. Her yılda durum böyle.
Evet. Aynı ve evet ve arada çok büyük bir uçurum da var.
Biz bunları neye göre eleyeceğiz?
Yani o sınava hangi şartlarda alışan, hazırlanan öğrenciler, hangi e, lükslere, konforlara sahip ya da sahip olmayan öğrenciler, eğitimde fırsat eşitsizliği her şeyden önce. Dolayısıyla bu çerçeveden baktığımızda şu soruya geliyoruz. Gerçekten de iş güç sahibi para kazanan, özellikle günümüzün bilişim dünyasında, teknoloji dünyasında iş güç sahibi para kazanan bir meslek sahibi olan biri olabilmek için üniversiteye gitmek şart mıdır? Şart mıdır?
Değil.
Değildir. Bu kadar. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, neden değildir?
Neden değil bu arada? Yani Facebook, Google, Amazon, Apple. Şimdi bu firmalara baktığınızda ya ben orada çalışmam canım teklif gelse de diyecek kimse var mıdır?
Yoktur.
Mezuniyet aramıyorlar.
Evet.
İş yapabilir olmanı istiyorlar. Yani evet, yani evet.
Üretim yapabilir olmanı istiyorlar yani her şeyden önce. Dolayısıyla sen iyi bir üretim yaparak, iyi bir portföy üreterek aslında üniversiteyi bypass edebilirsin diyorum ama bu sefer de farklı bir, şimdi burası Türkiye. Herkes olabildiği kadar kendi ailesiyle bir bütün olarak yaşıyor. Ya bizde Avrupa'daki gibi adam on sekiz yaşında geldi yirmi bir oldu artık ne yaparsa yapsın benim derdim değil modu bizde yoktur.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çocuğum üniversite okusun, üniversiteye gitsin, bir çocuklar üzerinde de bir baskı var sürekli olarak. Üniversiteyi kazanabileceğim mi, kazanamayacağım mı?
İşte hangi bölüm kazanacağım, istediğim bölüm, istemediğim bölüm olsa bile yeter ki bir üniversiteye gideyim, adı üniversite olsun. Halbuki hayır, istemediğin bölümü kazanma. Onun yerine kendini bir yazılımdır, tasarımdır, mühendisliktir bir alanda geliştir. Kursa git, internetten öğren. Üniversiteyi bitiren bir adamdan hem daha kısa sürede daha fazla bilgili hem de daha fazla para kazanabilecek biri olabilirsin. Üstelik bu bir cehalet de değildir yani. Gerçekten işi bilirsin.
Evet.
O zaman da ne oluyor? Olay ayrılıyor. Yani üniversitemi okumayayım, bir işte uzmanlaşayım ama üniversitede bir yerden okuyayım. Yani o zaman da üniversitenin rolü farklılaşmış oluyor. E bu bağlamda bakınca yani gençlere ne tavsiye edersin mesela sen? Yani üniversite okumayın. İçinden gelen o. Bak açık söyleyeyim yani başlarım üniversiteye. Ama başlamayın üniversiteye anlamında bunu söylüyorum. E başlarım üniversiteye demek geliyor içimden. Ama o zaman da yani bir, sanki böyle hala biraz yanlış yapmışım gibi geliyor. Yani bir öğrenci üniversiteyi kazanamadığı zaman bütün yollar ona kapanmış mıdır? Buradan hareket etmek lazım bence.
Değil.
Ne dersin?
Yani e, değil. Çünkü hani demin dedik ya,
Bence farklı yollar açılmıştır bile yani çok fazla.
yani az önce hani büyük firmalar mezuniyet aramıyor dedik ya. Küçük firmalar da mezuniyet aramıyor.
Hı.
Orta seviyedeki firmalar mezuniyet arıyor sadece. <laughs> Çünkü küçük firmalar ya senin mezuniyetin mi var ki bu kadar para istiyorsun diyecek. Onların bütçesi de küçük zaten. İş görebilen elemana e, iş verip daha düşük ücretle çalıştırmak isteyecek. Orta seviyedeki firmalar biraz daha iyi personellere ihtiyaç duyuyor ama daha iyi personelleri ince eleyip sık dokuyarak işe almak için bir İ K departmanları bile yok belki. Ya da orada enerji ve efor ve para ve zaman anlamında harcamak isteme durumları yok.
Hı hı.
E ne yapıyor o zaman? Diploması olan iyidir diyor.
Evet.
Yani önce diploması olanları işe çağıralım diyor.
Yani ona bir kısa yol olarak bakıyor. Diploması var mı diyor. Diploması var diyor. Hani bu, bu onun için yeterli oluyor.
Şimdi iş hayatına yeni atılan birisi en üst ligde iş bulabilir mi? Hayır. Orta ligde bulabilir mi? Evet. En alt ligde bulabilir mi? Evet. Hedefi en alt mı olmalı? Hayır. Yani asgari ücret verip altmış saat çalıştıracak bir yerde çalışmak istemeyecek nihayetinde e, iş bilen birisi.
Evet. Hı hı.
Ama diploması yoksa oraya gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
Çünkü orta ligdekiler aynı üniversite sınavının elemesindeki gibi. İki kişiyi işe alacağım, dört yüz başvuru var. Bölüm mezunlarını seçeyim. Hop seksen kişiye indi. Ha, tamam dört yüz C V ile uğraşacağım ama seksen tane C V'nin içinden rastgele yirmi tane seçerim.
Evet. Evet.
Ararım. Ha, on tane okey mi aldım? Bir beş tane daha seçerim. on beş tane okey aldım. Onların içinden de ben o iki işe alacağım adamı zaten bulurum.
Evet.
Şimdi önemli olan dört yüzden seksene inen o tik işaretlendiğinde alt lige mi düşüyorsunuz, orta ligde kalabiliyor musunuz? Bunun için diploma lazım.
Evet.
Ama alt ligde işini bulursun.
Peki
Bir yıl çalışır tecrübeni kazanırsın. İş, iş tecrübenle üst lige başvurursun. O zaman diplomana değil yaptığın işe bakarlar.
evet, onu diyeceğim.
C V'in doludur, projene bakarlar.
Heh, bu bakarlar dediğinde işverenler aslında.
Tabii ki.
Yani Bugün sana şöyle bir soru sorayım. Bugün liseyi bitirip parasını bastırıp bir özel üniversiteye çok minimum bir puanla girebiliyor musun?
Giriyorsun yani.
Girebiliyorsun. Bu üniversitelerin çoğuna kural üstünde, kitap üstünde, kağıt üstünde aksi söylense bile doğru dürüst devam etmeden, hatta sınavları bile tam olarak geçmeden falan filan yöntemlerle vesaireyle geçip diploma alabiliyor musun?
Ha, bugün Türkiye'de merhaba ben geldim üniversitenizde okumak istiyorum. Devam zorunluluğu var mı? Yok. Yani vizeye ve finale gelmem yetiyor mu? Yani gelmeniz değil geçmeniz de lazım. Geçmek çok zor mu? Yok, çan eğrisi var, otuz beş alan geçiyor zaten. Yani e, meslek olarak yapacağın bu dalda işin yüzde altmış beşini bilmesen, yüzde otuz beşini bilsen bile bu adam bu işe yetkindir diye sana diploma veren bir kurum var.
Yani.
Şimdi bu diploma ne kadar itibarlı olabilir ki iş dünyasında?
Heh, İtibar mesela o diplomayı alabilirsin değil mi?
Evet.
Alabiliyorsun. Aldıktan sonra biraz önce bahsettiğin o sekseni kırka indirmek vesaire gibi yöntemlerle bir işe bile girebilirsin.
Evet. Çünkü bu diplomayı bile alamamışlar var.
Peki sonra ne olacak? Tamam, işe girdin, attın.
Onları atıyor. Bu diplomayı alabilmişleri görüşmeye çağırdı.
Tamam.
Ama işe almayacak işte.
Tamam ya da aldı diyelim. Ya işe de girdin. Ne kadar devam edebilirsin ki?
İki ay, iki aylık deneme süresi. <laughs>
İşte iki ay deneme süresi biraz da ondan var aslında.
Evet.
Çünkü bu da bir öğrenmişlik.
Hı hı.
Yani iki ay içerisinde şey deniyor insana, yani sen ne biçim üniversite mezunusun diye düşüne, düşünüyorsun bazı insanlar hakkında. Nasıl üniversite mezunu olmuş olabilir? Yani şu, şu, örnekleri kafandan geçiriyorsundur. Yani bunu bilmeyen bir insan, bunu yapamayan bir insan ne kadar, nasıl üniversite mezunu olmuş olabilir? O zaman demek ki üniversite mezuniyetin bir kıymeti artık yok.
İşte orada da iş şuna dönüyor. Birini aldın işe, iş yapamadığını gördün. Başka birini aldın, iş yapamadığını gördün. Aynı üniversiteden üçüncü birinde aynı durumu yaşadığında artık C V'lere bakarken o üniversitenin adını gördü mü geçersin, diğerine bakarsın.
Evet.
Sonra da üniversite mezunuyum ben, kimse beni iş görüşmesine çağırmıyor demeye başlar insanlar.
Evet.
Çünkü hepiniz yeni mezunsunuz, hepinizin C V'si boş ve sizin üniversitenizden çıkan insanlar daha önce iş hayatında görüşmelere gitmişler ve başarısız olmuşlar. Artık firmalar yavaş yavaş o üniversiteyi kendi akıllarından silmişler.
Hı hı.
Sonra o İ K'cı oradan ayrılıp başka bir yerde işe girdiğinde o iş yerinde de aynı üniversitenin adını gördüğünde aman deyip geçiyor.
Evet, doğru. A- aynı mantıkla düşünürsek bunun alternatifini düşünelim. Yani gençler açısından düşünelim. Üniversite aslında demek ki o kadar da işe yarayan, eskisi kadar işe yarayan bir şey değil. Bir algı dışında.
Değil. Çünkü eskiden üniversite mezunu olabilmek bugünkü kadar kolay değildi.
Evet.
Üniversiteye girebilmek de bu kadar kolay değildi. Yani ben hatırlıyorum doksan bin kişinin üniversiteye girebildiği zamanlarda bir milyon yüz bin başvuru falan oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Yani dokuz yüz bin insan, hatta bir milyonun üzerinde insan üniversiteye giremiyordu. Sadece doksan bini giriyordu. Demek ki En akıllılar giriyordu.
Evet.
E, üniversitede sağlıklı bir eğitim veriliyordu.
Öyle bir.
Çünkü ilkokulda, ortaokulda, lisede sağlıklı bir eğitim verilmişti.
Evet.
Şimdi aşağıdaki eğitimin içini boşalttığında temel bilgileri olmadan üniversiteye gelmiş birine sen üniversite seviyesinde bir eğitim anlattığında bilgi eksikliğinden dolayı kafasında bazı şeyleri oturtamayacaktır. Ne yapacaksın?
Hı hı.
Ya geçme notunu otuz beşe çekeceksin ya da üniversite seviyesinde değil lise seviyesinde bir anlatım yapacaksın. Oradan mezun olanlar da iş hayatının ihtiyaçlarını karşılayamaz durumda olacak.
Bu da bir kısır döngüye dönüşecek bir yerden sonra.
Evet.
Yani birincilik ya da birincilik demeyeyim ama bitirmenin pek de bir anlam ifade etmediği bir maratona girmek. Peki bunun heh, e heh, o zaman peki üniversite mezunu olup olmamı o kadar kafama takmıyorum diyelim.
Üniversite mezunu olacağım. E olacağım da ne olacak yani?
O zaman benim için alternatifler nedir bugün dünyasında? Yani yazılım öğrenebilirim. Değil mi? Hiç üniversiteye gitmeden. Bunu konuştuk daha önce.
Hiç üniversiteye gitmeden yazılım öğrenebilirsin. Hiç üniversiteye gitmeden Microsoft'un sınavına girip veya işte Google'ın sınavına girip veya büyük sertifikasyonlardan birinin sınavına girip o konuda sertifika sahibi olabilirsin. Ve o sertifika büyüktür Microsoft diploması. Şey, e, üniversite diploması.
Üniversite diploması.
Yani Microsoft sertifikası e, üniversite diplomasından daha itibar görebilir dünya genelinde. Diğer taraftan herhangi bir yurt dışı üniversitesinin sertifika programına gidebilirsin. Ki Türkçe program açanlar da var bunların içerisinde.
Yok. Hı hı.
Oradan alacağın bir sertifikasyon, evet yani
Sertifikada diploma programlarına gidebilirsin. Yani şurada şu, çok özür dilerim. Ee, biz hani diploma karşıtı değiliz. Çünkü diploma işveren için olumlu bir şey.
tabii.
Dolayısıyla çalışan için olumlu bir şey. Diploma. Ama diploma herhangi bir diploma bile olabilir bir yerden sonra.
Yani şimdi
Yani bir sertifika programı bile ya da bir online olarak girilebilecek bir yurt dışı diploma programı bile aslında hepsi senin C V'ne etmesi gereken hizmeti eder, yapar.
evet.
Bunun için dört sene harcamaya gerek yok. Olay bu kadar netleşti artık.
Evet. Yani mesela Türkiye'de mühendislik çok itibarlı bir kelime.
Evet.
Bilgisayar mühendisliği en böyle rağbet gören bölümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Bilgisayar mühendisliği ne iş yapar? Yani insanlar kod yazmak için bilgisayar mühendisliği okuyorlar.
Ne iş yapar? Evet. Evet.
Yani hani çok böyle detayına inmeden en sade kelimelerle bilgisayar mühendisi bilgisayar yapar ya.
Evet.
Yani <laughs> Türkiye'de böyle bir sektör var mı?
Evet. Doğru.
Yok. Tabii ki bilgisayar mühendisi bilgisayar yapar değil mevzu. Ama yazılımcı olacak kişinin okuyacağı bölüm bilgisayar mühendisliği değildir. Yani belki yazılım mühendisliğidir. Dünyada zaten bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği demiyorlar buna. Bilgisayar bilimleri diyorlar. Sen orada aldığın derslerden seçmeli derslerini yazılım özelinde ya da donanım özelinde tercih ederek bilgisayar mühendisliği yoluna ya da yazılım mühendisliği yoluna kendini eviriyorsun.
Evet.
Okuduğun bölüm bilgisayar bilimleri.